Koş. İyi mi?
İyi kardeşim, çok yakıştı.
Arkadaşlar, yüksek bir şekilde İlkokulda okuduğumuz gibi Kuşatın, kuşatın, kuşat. Selamünaleyküm. Arkadaşlar, önce geldiğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Bildiğiniz gibi demokratikleşme paketi adı altında terör örgütü PKK ve bunun İmralı'daki elebaşı Abdullah Öcalan'ın talepleri doğrultusunda andımızın okunması yasaklandı. 1933 yılından beri bağıra bağıra, karda, kışta, soğukta gür bir sesle okuduğumuz andımızı dilimizden söküp atmaya kalkıştılar. Ancak biz Türk milleti var olduğumuz sürece buna asla izin vermeyeceğiz. Şimdi hep birlikte andımızı okumaya davet ediyorum sizi. Türk'üm. Türk'üm. Doğruyum. Doğruyum. Çalışkanım. Çalışkanım. İlkem. İlkem. Küçüklerimi korumak. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu. Yurdumu. Milletimi. Milletimi. Özümden. Özümden. Çok sevmektir. Çok sevmektir. Ülküm. Ülküm. Yükselmek. Yükselmek. İleri gitmektir. İleri gitmektir. Ey büyük Atatürk. Ey büyük Atatürk. Açtığın yolda. Açtığın yolda. Gösterdiğin hedefe. Gösterdiğin hedefe. Durmadan yürüyeceğime. Durmadan yürüyeceğime. And içerim. And içerim. Varlığım. Varlığım. Türk varlığına. Türk varlığına. Armağan olsun. Armağan olsun. Ne mutlu. Ne mutlu. Türk'üm diyene. Türk'üm diyene. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Duysunlar abi, duysunlar. Duysunlar. Duysunlar.
Ağzına sağlık.